Dizimizin tüm kötüleri hak ettiklerini alsın, Yaman ve Nana bir arada olsun istiyorsanız, desteğimizi beğenilerle gösterelim ve sonrasını görelim. Yaman ve Nana arasındaki aşk, Akçı'nın teyzesine rağmen ayakta kalabilecek midir ve gelecekte onları neler beklenmektedir? Hikayemizin ana karakterlerini tehdit eden nedir? Yaman ve Nana yok olacak mı, Nedim'i nasıl bir kader beklenmektedir? Nana kaçırılma olayından kurtulabilecek mi? Bu soruların cevapları, Emanet dizimizin yeni bölümünde verilecek. Bu bölümde Yaman, başka biriyle evlenip onu sonsuza kadar terk edebileceğini düşünerek Nana'yı çok kıskanacaktır. Ancak Nana, Akçı teyzeye karşı koyamayacak ve Elvan'ın oğluyla çıkmayı kabul edecektir. Ancak bu randevu Nana'nın Yaman'ı kıskandırmasına yardımcı olacak ve Yaman giderek saldırganlaşacaktır. Nana sonunda Yaman'ın kendisine aşık olduğunu anlar ve sonunda birbirlerine aşklarını itiraf ederler. Yaman yeni bölümde Nana'ya evlenme teklif edecek ve ona alyans verecek. Nana, Akçı'nın teyzesinin araya girmesinden endişe duyacak olsa da sonunda teklifi kabul edecek ve Yaman'la evlilik hazırlıklarına başlayacaktır. Ancak bir sonraki bölümde Nana, Nedim tarafından kaçırılır ve İdris ile Yaman pusuya düşürülür. Nedim ve İdris, ikisinin de öleceği kanlı bir savaşta birbirlerine veda edeceklerdir. Nedim, Nana'ya zarar vermek istediğini bildiği için İdris'i öldürecektir. Böylece ikisi de tarihimizden ayrılacaklardır. Ama sonunda Yaman ve Nana birlikte olacak ve geçmişten uzaklaşarak aşklarının tadını çıkaracaklar.